AZERBAYCANLI GARDAŞLARA teşekkür amaçlı Fatsa Offroad Kulübü Derneği ve Ordu Kano Kulübü konvoy halinde gittikleri Azerbaycan'da gerçekleştirdikleri resmi ziyaretlerin yanında sportif ve kültürel etkinlikler de yaparak iki devlet tek millet kültürüne uygun etkinlikler de gerçekleştirdiler.
Evet, rakım yaklaşık 2900 şu anda Nahçıvan'da Batabat Yaylası'ndayız. Kendimize oynamaya, yarışmaya yer arıyoruz şu anda. İnce ince kara giriyoruz bakalım. Şu an tam zirveye çıkmış değiliz. 10-15 dakikaya zirveye çıkacağız. Gayet keyifli, doğa on numara, insanların ilgisi çok güzel. Biz de bu durumdan çok mutluyuz tabii. Bizim şoförlerimiz zaten biliyorsunuz %90 gazla çalışıyor. Mevcut gaz burada yeterince var. Borular bile dışarıda döşenmiş şu an.
Burada öyle daha önce bir şey oldu mu?
Yok.
İlk defa.
Yani çok iyi çektiniz. Gayet zorlandık. Arkadaşlarım çok güzel çekti. Hepsini tebrik ediyorum.
Çift halatta herkese nasip olmaz.
Evet.
Evet, Ordu Fatsa'dan Offroad ekibimizle gelmiştik. Azerbaycan'daki Offroad ekibinin de katılımıyla birlikte toplamda yaklaşık 30 araçlık bir konvoy olduk. Batabat yaylamıza çıktık. Şu an rakım 2300. Görüş mesafesi 20 metreye kadar düştü. Sınırda bulunan Azerbaycan askeri üssünün oraya geldik. Yan taraf Ermenistan sınırıymış aldığımız bilgilere göre. Zorbulak denilen bir bölgedeyiz. Kar kalınlığı 1,5 metrenin üzerinde. Hava oldukça soğuk. Çok keyifli bir zaman geçiriyoruz. Tabii ufak tefek aksilikler oluyor ama offroad ekibimizin büyük bir çoğunluğu ustalardan oluşuyor. O ufak aksilikleri hızlı bir şekilde giderip yolumuza devam ediyoruz. Ben teşekkür ederim.
Hava ne kadar soğuk olursa olsun buradaki kardeşlerimiz, öz kardeşlerimiz nice sıcakkanlıdır. Onları çok seviyoruz. Teşekkürler.
Tamam.
Kamera solda göremiyorum seni. Alçakta kalıyor.
İyi ki kardeşlik, iyi ki biz.
Teşekkür ederiz.
Buyurun.
Sercan. Heh. Evet, Fatsa Offroad ekibinin fındık ikramıdır. Çocuklar, bir şey söylemek ister misiniz? Offroad ekibini nasıl buldunuz?
Qəşəng, çox gözəl.
Güzel miydi?
Evet.
Bindiniz mi araca?
Hayır.
Hayır. Binemediniz mi? Hayır. Ama fındık aldınız. <laughs> Afiyet olsun.
Sağ olun.
Evet, Fatsa Offroad ekibi yine farkındalığını gösterdi. Şu anda Nahçıvan Saat Meydanı'nda herkese, gelen tüm misafirlere fındık ikramında bulunuyor.
Konyalı olaraktan ülkemize selam olsun.